Arkadaşlar size güzel resim yapıyorum ama arkadaşlar şurayı için pardon özür dilerim. No no no. Size kanıtım var. Nasıl yapıyorum? Güzel resim yapıyorum aslında ama siz bana inanmıyorsunuz. Göstereyim. Bunu ben yaptım. Görünmüyorsa pardon. Kameraya mutla. Size bir tane daha göstereyim. Bunu bile ben yaptım. Squishy ise bir şey olmaz. Sushi. Bakın kenarlarına. Bunu ben yaptım. Bunun kenarlarına bakın. Arkadaşım Hira yazıyor. Bu da emoji cat. Size bir tane daha resim göstereyim. Hem de sizden daha şanslıyım. İşte kanıtım. Bunu ben çizdim. Arkadaşlar bakayım. Ben bunu yaptım. Bu cidden benim. Şöyle bir resim görünüyor. Bu da benim. Bu da benim. Size de bir tane hayvanım yok, hayvanım yok diye nerede görmüştüm. Nasıl hayvanım yok? Alın bakın kanıtım. Bunu benim babam aldı. Cidden yemin ederim ki. Hayvanım yok diyenler pişman. Çünkü hayvanım var. Kuşlarım var tabii. Başka ne olacak? Merhabalar. Bu da yakışıklı bir Pascal'ımız var. Arkadaşlar şu şöyle olan Pascal yani erkek. Şurada Minnoş. Minnoş benim kızım. Yani kuşum demek istedim de. O da bir kız. Pascal erkek. Bu da kız. Görüşürüz.